Sevgili Boğa burcu, yükselen boğalar, ay burcu boğa olan arkadaşlar, kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Yine yeniden beraberiz. Sevgili Boğa burcu arkadaşlar, bu video sizler için, siz ne zaman dilerde izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Aynı zamanda kolektif için geçerli bir videodur. Daha özel konular için Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Benden danışmanlık almak istiyorsanız eğer doğum tarihlerinizi gün, ay, yıl olarak belirtmenizi rica ediyorum. Sevgili boğalar, bu haftanın size getirileri nelerdir? Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sizler için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Sevgili Boğa burcu, seni bekleyen, bu hafta seni bekleyen etkiler nelerdir? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Öncelikle haftanın genel enerjisine bakarak yorum yapmaya başlayacağım. Hakim olan enerjiyi anlamak için. Evet, bir kafa karışıklığı söz konusu olabilir, bir mücadele söz konusu olabilir, bir hak arayışı söz konusu olabilir bu hafta için. Bazı şeyler ani, aniden gelişecek olabilir. Bu ne olabilir? Aniden gelişen bir olay bir, bir anda patlak verebilir ve siz bazı şeyleri geride bırakabilirsiniz. Size yeni bir yol, yeni bir kapı açılacak olabilir. Gözünüz birden açılacak olabilir. Bir takım yolculuklar söz konusu olabilir. Bu hafta içinizi dökme ihtiyacı hissedecek ya da içinizdeki o kötü duygular varsa, o kötü hisler varsa bunlardan kurtulduğunuz ya da sıkıntıda olduğunuz bir durum varsa bunlardan kurtulduğunuz bir haftayı deneyimleyecek olabilirsiniz. Bir seyahat söz konusu olabilir. Geri dönmemek adına bir seyahat söz konusu olabilir. Bir düzen değişikliği söz konusu çünkü. Yer değişikliği, düzen değişikliği bu işiniz için olabilir, eğitiminiz için olabilir, ilişkiniz için olabilir. Artık hangisi size uyuyorsa. Kolektif olduğu için birçok enerji var burada. Evet, kafa karışıklığınızın son bulduğu, yolunuzu artık kesin ve net bir şekilde çizdiğiniz, içinizin rahat ettiği, kendinize güvendiğiniz, güvendiğiniz, daha istikrarlı olduğunuz, yeniden huzur bulduğunuz bir hafta geçirecek olabilirsiniz. Ee, bazı idealler Bazı hayaller söz konusu. Bunları gerçekleştirmek adına birçok mücadele vermiş olabilirsiniz. Bunların hepsinden kazançlı çıkacaksınız ve siz o mücadeleyi başarmış olarak, istediğinizi almış olarak bu haftayı tamamlayacak olabilirsiniz sevgili boğalar. Peki alevler ne diyecek? Bir de alevlere bakalım. Vallahi çifter çifter geldiler. Buraya koyalım. Evet, bir hakikat arayışı var. Yıldızın üzerine yıldız gelmesi çok manidar değil mi sevgili boğalar? Gerçekten çok uyumlu kartlarım. Evet sevgili boğalar, hakikate erecek olabilirsiniz. Yaptığınız mücadelede ne kadar haklı olduğunuzu anlamış olabilirsiniz. Bütün korkularınızı geride bıraktığınız ve gerçeklerin farkına vardığınız bir hafta söz konusu olabilir. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum. Evet, şanslı bir hafta sizi bekliyor olabilir. Umut vadeden durumlar söz konusu. Hem aileyle ilgili hem duygusal hayatınızda, sosyal çevrenizle ilgili olumlu gelişmelerin olduğu bir hafta geçirecek olabilirsiniz. Sizler için güzel enerjilerle dolu bir hafta geçirecek olabilirsiniz. Bir takım kalkınma planları yapabilirsiniz. Artık kaç yıllık olur bilmiyorum ama bir takım kalkınma planları yapabilirsiniz. Ee, yatırımlar konusunda, eğer yatırım konusunda düşünüyorsanız teknoloji konuları ile alakalı yatırımlar size kazandıracak olabilir. Teknolojik e, durumlar size kazandıracak olabilir ya da kafa karışıklığınızı çözecek olabilir. Teknoloji olarak, teknoloji anlamında kafa karışıklığınız çözülecek olabilir. Nasıl olabilir? Bir haberleşme söz konusu olabilir, bir iletişim söz konusu olabilir. Teknolojiyi kullanıl, kullanarak yaptığınız bir takım girişimlerden güzel sonuçlar alacak olabilirsiniz. Beklediğiniz sonuçları alacak olabilirsiniz. Ee, genel anlamda söylüyorum. Bir takım müttefikleriniz, dostlarınız söz konusu. Onların desteğini alabilirsiniz. Evet, ilişkisi olmayan sevgili.
Boğalar, ilişkisi olmayan dedim bu sefer. İlişkisi olanları sonra okuyacağız. Evet, ilişkisi olmayan sevgili boğalar, bir teklif söz konusu olabilir. Bir haberleşme söz konusu olabilir. Evet, e, kalbinizin kırılmasına neden olan kişiden bir haber size gelecek olabilir. Çünkü o kişiyi siz merak ediyorsunuz, sizi o kişi merak ediyor. Kalbiniz kırılmış, ona karşı sözleriyle kalbinizi kırmış olabilir. Bu kişi de aynı zamanda sizinle iletişime geçecek olabilir. Ondan bir haber alacak olabilirsiniz. Çalıştığınız çevreyle alakalı ya da sosyal çevrenizle alakalı bir teklif, bir fırsat söz konusu olabilir, doğabilir. Bir fırsat doğabilir, elde edeceğiniz bir fırsat söz konusu. Size teklifle gelecek iki kişi söz konusu. Bunu seçim yapmak durumunda kalacak olabilirsiniz. Bu iki kişi arasında bir karar vermek durumunda kalacak olabilirsiniz. Acaba kalbinizi kıran mı? Yoksa yepyeni bir teklif mi? Ama o teklife de çok fazla güvenmiyor olabilirsiniz. Biraz flörtöz buluyor olabilirsiniz o kişiyi. Biraz ne diyeyim, biraz çapkın buluyor olabilirsiniz o kişiyi. Biraz Kazanova. Evet, evet, doğru kelime bu. Kazanova olarak görüyor olabilirsiniz. Bu kişiyi görüşüp konuştuğunuz bir kişi bu. Belki e, iş yerinde her gün birlikte olduğunuz, belki sosyal hayatınızda gidip geldiğiniz yerlerden birisi, daha önce tanıdığınız kişi bu kişi, flörtöz ve Kazanova olan, onunla sizin kalbinizi kıran kişi arasında bir karar vermeniz gerekecek olabilir sevgili boğalar. Bakalım alevler ne diyecek? Alevler hasret dedi. Özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Evet, hasret içinde olabilirsiniz ama bu hasret kalbinizi kıran kişiye mi yoksa hayatınızda birinin artık olmasını istediğiniz için mi? Evet sevgili boğalar, İlişkisi olan sevgili boğalar, bakalım sizler için kartlar ne diyecek? Bu hafta sizler için kartlar ne diyecek? Korktuk mu? <laughs> Hayır, hayır. Evet, bir ilişki, şimdi şöyle izah edeyim. Öyle bir ilişki var ki siz bu ilişkide üçüncü kişiyseniz eğer, o kişinin sizden ayrı bir dünyası, bir hayatı, bir hikayesi varsa sizden farklı, sizden ayrı, sizinki gibi ama sizden ayrı bir dünyası varsa evet o kişi o dünya içerisinde kalacak olabilir. Kendi e, mevcuttaki ilişkisine devam etmek isteyecek olabilir.
Eğer öyle bir durum yoksa sizinle e, bu ilişkiyi daha ileri safhaya taşımak isteyecek olabilir. Sizinle yola, sizinle devam edecek olabilir. E, bu tabii kolektif için olduğundan dolayı soru sormam ya da sizin sorunuza göre okumam daha açıklayıcı olurdu. Kolektif olduğu için kolektifin bir kısmı için ilişkide üçüncü kişiyseniz partneriniz kendi ilişkisine, kendi sizden ayrı olan ilişkisine dönecek. O ilişki içerisinde kalacak olabilir. Eğer böyle bir durum olmayan arkadaşlar varsa onlar ilişkinin ilerlemesi için sizin bir takım kararlar almanız, sizin bir takım e, değişimler geçirmeniz gerekecek olabilir. Sizin vereceğiniz kararlarla, sizin atacağınız adımlarla bu ilişki ileriye götürülebilir, bu ilişki tamamlanabilir. Ama sizin bir adım atmanız gerekiyor, sizin kararlılık göstermeniz gerekiyor, sizin sınırlarınızı aç-, açmanız, esnetmeniz gerekiyor olabilir bu ilişkiyi ileriye taşıyabilmek için ilişkisi olan boğalar. Evet, bir sır öğrenilecek olabilir kolektifin bir kısmı içinde. İlişkiye bir kadın dahil olacak olabilir, bir sır açığa çıkacak olabilir ve bu ilişki bir şekilde yön değiştirebilir. Evet, sizin kıskanmanıza neden olan bir takım şeyler gerçekleşebilir ilişkide. Yine kolektifin bir kısmı için sizi kıskandıracak bir takım haberler, duyumlar alabilirsiniz ilişkisi olan sevgili boğalar. Özgürleşmek istediğiniz durumlar söz konusu olabilir. İlişkide sizin üzerinize çok fazla yükleniliyorsa, ilişkide siz sınırlandırılıyorsanız özgürleşmek isteyeceğiniz bir hafta olabilir kolektifin bir kısmı. Kolektifin bir kısmı bu ilişkiyi biraz sorgulayacak olabilir. Bu ilişkiden biraz uzak kalmak isteyecek olabilir bu hafta. Yine kolektifin bir kısmı için mutluluk zamanı söz konusu olabilir. İlişki ileriye taşınacak. İlişkinin sorumluluğu size verilecek ya da ilişkinin sorumluluğu paylaşacak, paylaşılacak. Sizin istediğiniz şey gerçekleşeceği için mutluluk yaşayacağınız bir hafta olabilir. Yine kolektifin bir kısmı için e, adalet dedi bir durumu ya da kişiye karşı adil olma. Evet, yapılan bir haksızlık varsa, bir sınırlandırma varsa, bir manipülasyon durumları söz konusuysa partnerler bunun farkına varacak olabilirler. Ya da sistem ilahi e, Bir şekilde ilahinin katkısıyla sistem sizi buna zorlayacak, adil olmaya zorlayacak sizi ya da partnerinizi diyebilirim. Evet, önemli şeyler duyulacak, önemli adımlar atılacak, önemli kararlar verilecek, mutlu da olunacak, özgürleşecek de olabilirsiniz. Evet, bir ayrılık, ayrılık adı ayrılık olduğunda üzücü olabiliyor ama adı özgürlük olduğunda heyecan ve mutluluk verebiliyor. Peki sevgili boğalar, platonik olan sevgili boğalar, bakalım bu hafta. Bu hafta roller değişebilir sevgili platonik boğalar. Bu hafta roller değişebilir. Ee, istediğinizi alamadığınızı fark ettiğiniz için, siz kısıtlandığınızı fark ettiğiniz için, sizi yalnızlaştırdığını, sizi mahrumlaştırdığını, birçok şeyden sizi mahrum ettiğini düşündüğünüz için bir ayrılık, bu platonik ilişkiden gitmek söz konusu olabilir. Çok direniyor olabilirsiniz, çok direnmiş olabilirsiniz. Ee, çocuk safiyaneliğiyle bu ilişkiyi kendi kafanızda tasarlamış olabilirsiniz. Saf niyetlerle yaklaşmış olabilirsiniz. Ona bütün safiyane duygularla payeler vermiş olabilirsiniz. Ama bir ayrılık söz konusu, çünkü siz artık gücünüzü göstermek, gücünüzü kullanmak istiyor olabilirsiniz. Görünür olmak istiyor olabilirsiniz. Kendinizi ya göstermeye, kolektifin bir kısmı için kendinizi bu kişiye göstermeye niyet edebilirsiniz bu hafta. Bu kişiyle konuşmaya, bu kişiyle anlaşmaya, orta yolu bulmaya niyet edebilirsiniz. Ya da kendi gücünüzü başka alanlarda kullanmak için bir ayrılık, bir yol ayrılığı deneyimleyecek olabilirsiniz. E, hak ettiğiniz bir ilişkiyi yaşamak için kendinize bir şans vermeyi düşünecek olabilirsiniz sevgili boğalar, e, platonik ilişki yaşayan boğalar. Ya bu ilişkiden, bu platonik ilişkiden özgürleşeceksiniz. Ayrılık kelimesini kullanmak istemiyorum artık. Özgürleşmek diyeceğim ona bundan sonra. Ya bu platonik ilişkiden özgürleşeceksiniz ya da bir cesaretle adım atıp kendinizi belli edecek olabilirsiniz kolektifin bir kısmı için. Evet sevgili boğalar, başka okumalarda görüşün, görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmanız e, ve abone olmanız benim için çok önemli, çok kıymetli. Birlikte büyüyoruz. Bu yüzden de beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı merak ediyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili boğalar.